Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul Matematik Bir Soru Bir Cevabı hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz aşağıda verilen doğal sayıların okunuşlarını yazalım. 4 basamaklı doğal sayılar var aşağıda. Aşağıda verilen doğal sayıların okunuşlarını yazalım. Şimdi tek tek bu doğal sayılara bakalım. 1010, 2022, 2205, 3336, 4044, 5712, 6323, 7517, 8989 ve 9000. Şimdi bunların tek tek okunuşlarını yazacağız. Buradan başlayalım. 1010, 2000, 2022. Biz şu anda hangi yıldayız? 2022 yılındayız. Yani dolayısıyla yılları söylerken 4 basamaklı bu sayıları kullanıyoruz. Herkes kendi doğduğu yılı düşünsün. Onlar da çünkü 4 basamaklı sayılarla söylüyoruz. Hangi yılda doğduğumuzu söyleyelim, düşünelim. Hangi yıl olduğunu da söyleyebiliriz kendimiz. 2205. Burada sıfırı okumuyoruz. 3336, 4044, 5712, 6323, 7517, 8989, Ve son olarak 9000. Böylece bitmiş oldu. Şimdi evet, şöyle bir daha tekrarlayacak olursak 1010, 2022, 2205, 3336, 4044, 5712, 6323, 7517, 8989 ve 9000. Şimdi bir de şöyle düşüneceğimiz bir sorular soralım. Bu sayılar olmasaydı hayatımız acaba nasıl olurdu? Örneğin hangi yılda doğduğumuzu veya olduğumuzu nasıl anlardık? Tarihleri yazarken, paraları kullanırken, varlıkların miktarını belirlerken, eşyaları ölçerken hep sayıları kullanıyoruz. Daha birçok konuda da sayılardan yararlanıyoruz. Dolayısıyla bize bu sayıları kullanabilme yeteneğini ve kabiliyetini acaba kim vermiştir? Bunları da düşünelim, aklımızdan geçirelim. Peki bugün de sorumuzun sonuna geldik. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.